Bugün biraz hayal gücümüzü zorlayıp İstanbul'da yüksek şiddette bir depremin neler yapabileceğini konuşalım. Düşünsenize, kentin kalbinde aniden sarsıntı başlıyor, binalar sallanıyor, yollar çatlıyor, asfalttan kırık sesleri duyuluyor. İlk anda hepimiz şok içinde, gözlerimize inanamayarak etrafımıza bakıyoruz. O an, tüm şehrin enerjisi bir anda değişiyor. İnsanlar panikle dışarı fırlıyor, araçlar birbirine giriyor. Depremin merkez üssüne göre farklı bölgelerde farklı şiddette etkiler görülebilir ama en büyük hasar muhtemelen Avrupa yakasının eski ve zemini zayıf bölgelerinde yaşanır. Avcılar, Zeytinburnu, Fatih, Beylikdüzü gibi yerlerde binaların ciddi kısmı zarar görebilir. Tarihi yapılar, özellikle eski camiler ve surlar büyük tehlike altında olur. Köprüler ve viyadükler de ağır hasar alabilir, ulaşım tamamen durabilir. Elektrik, su, doğalgaz kesintileri ilk dakikalardan itibaren başlar. İnsanlar enkaz altında kalır, kurtarma ekipleri hızla harekete geçmeye çalışsa da yollar tıkalıdır. İstanbul Havalimanı zarar görürse, hava trafiği de felç olur. Telefon hatları kesilir, internet bağlantısı giderse, iletişim tamamen çökebilir. İstanbul, Türkiye'nin ekonomi ve finans merkezi olduğu için büyük bir deprem sadece İstanbul'u değil, tüm ülkeyi etkiler. Bankalar, borsalar, büyük şirketlerin merkezleri zarar görürse ekonomik kriz kapıya dayanır. Limanlar hasar alırsa, ithalat ve ihracat aksar, lojistik zinciri kırılır. Depremin yarattığı yıkım nedeniyle ülke genelinde olağanüstü hal ilan edilmesi gerekebilir. Diğer şehirlerden arama kurtarma ekipleri, sağlık personelleri ve mühendisler İstanbul'a akın eder. Ancak, böyle bir senaryoda yardımların hızlı ulaşması da kolay olmaz. İnsanlar panik halinde İstanbul'dan kaçmaya çalışırsa, şehirde büyük bir göç dalgası yaşanabilir. Marmara Denizi'nde büyük bir fay kırılması olursa, kıyı bölgelerinde küçük çaplı bir tsunami yaşanabilir. Özellikle Silivri, Büyükçekmece, Kadıköy sahilleri tehlike altında olabilir. İlk büyük şoktan sonra günlerce sürebilecek artçı sarsıntılar, hasarlı binaları daha da tehlikeli hale getirir. İnsanlar evlerine girmekten korkar, geçici barınma alanları yetersiz kalabilir. Eğer İstanbul'daki sanayi tesisleri ve finans merkezi çökerse, Türkiye ekonomisi en az birkaç yıl boyunca ciddi sıkıntılar yaşar. İnsanlar temel ihtiyaçlarını karşılamakta zorlanırsa, yağmalar başlayabilir. Güvenlik güçleri bunu önlemek için sert tedbirler almak zorunda kalabilir. Peki, biz ne yapmalıyız? Depremle ilgili bu kadar gerçek ve karamsar senaryolar varken, en büyük sorumluluk hazırlıklı olmaktır. Sağlam binalar, acil durum planları, deprem çantaları ve bilinçli bir toplum. Belki de en büyük ihtimal, bugünden başlayarak kendi güvenliğimizi sağlamak olabilir. Eğer bu tür içeriklerin devamını istiyorsanız, kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın.